Arkadaşlar tekrar merhabalar. 11. köprü denememizin ilk 10 sorusunu bundan önceki dersimizde çözmüştük. Şimdi de geriye kalan son 10 sorunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Hemen soruların çözümüne 11. sorumuzla başlayalım. Katı olan esnek cisimler için uzama oranı ayırt edici özelliktir. Uzama oranı aynı olan katı esnek cisimler aynı maddeden yapılmış olabilir. KLM yaylarının uzunlukları sırasıyla 2 kök 2, kök 3, kök 16 cm. KLM yaylarına aynı büyüklükte kuvvet uygulandığında, evet dikkat edelim, aynı büyüklükte yaylar ikinci şekilde gösterildiği gibi uzamaktadır. Verilen bilgilere göre hangi iki yayın yapıldığı madde aynı cins olabilir? Evet arkadaşlar, aynı cins olabilmesi için aynı büyüklükte kuvvet uygulandığında ne olması gerekiyordu? Uzama oranlarının aynı olması gerekiyordu. Öyleyse bakalım. K yayı başlangıçta 2 kök 2 cm iken kök 32 4 kök 2'ye eşit olduğundan dolayı bakın ne oldu? 2 kök 2'ye 4 kök 2, yani 2 katına çıktı K yayı. L kök 3 kök 27 3 kök 3. Bakın ne oldu? Kök 3'e karşılık 3 kök 3 3 katı oldu. M'ye baktığımızda kök 16 4 demek. Kök 64 8, yani bu da yine 2 katına çıkmış oldu. Evet arkadaşlar, KLM yaylarından K ve M aynı oranda bir uzama gösterdiklerinden dolayı aynı maddeden yapılabilirler. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı olacaktır. Arkadaşlar 12. sorumuz. Burak depoda bulunan 120 kilogram pirinç ile 150 kilogram şekeri her iki eline birer tane paket alıp bakkala yürüyerek taşıyabilmek için paketlemek istiyor. Pirinç ve şekerin tamamını birbirine karıştırmadan eşit ağırlıkta olacak şekilde paketliyor. Depo ile bakkal arasında gidip gelme işlemini azaltmak için paketlerin ağırlığının fazla olmasına dikkat ediyor. Burak bir seferde en fazla 40 kilogram taşıyabildiğine göre taşıma işlemini bitirmek için depodan bakkala en az kaç defa gitmelidir? Arkadaşlar paketlerimiz kaçar kiloluk? 120 ve 150 kiloluk iki tane paketimiz var. Peki bunları ne yapmamızı istiyor? Birbirine karıştırmadan eşit ağırlıkta ve mümkün olduğu kadar da az gidiş geliş yapabilmek için paketleri ağır paketler yapmak istiyor. Öyleyse ne yaparız biz de? 120 ile 150'nin EBOB'unu alırız. Ortak bölenlerinin en büyüğü 30 kilogram yapar. Demek ki paketleri 30 kilogram gibi düşünebiliriz. Fakat her paket 30 kilo. Ne yapmamızı istiyordu? Her iki eline birer tane alacaktı. Yani bir elinde 30 kiloluk paket var. Diğer elinde de 30 kiloluk paket var. Toplam ne yaptı? 60 kilogram. Fakat neydi? En fazla 40 kilo taşıyabiliyordu. Demek ki paketleri 30'ar kilo yapma şansı yok. Peki ne yapacak öyleyse? Arkadaşlar şöyle düşüneceğiz. En fazla 40 kilogram taşıyabiliyor ise Bir elinde en fazla 20, diğer elinde de en fazla 20 kiloluk paketler yapabilir. Fakat baktığımız zaman 120 20'ye bölünüyor, 150 20'ye tam bölünmüyor. Öyleyse 20'şer kiloluk paketler de yapamayacağız. Ne yapacağız? 20'den daha az olacak fakat hem 120'yi hem de 150'yi bölen mümkün olduğu kadar da büyük bir sayı almaya çalışacağız. Evet arkadaşlar, 20'den küçük olup hem 120'yi hem 150'yi bölen ortak sayımız nedir? Bakın geriye doğru gidelim 20'den. 19 ikisi de bölünmez. 18 ikisi de bölünmez. 17, 16 şeklinde düşündüğümüzde bakın 15'e geldiğimiz zaman hem 120 hem de 150 ikisi de 15'e tam olarak bölünüyor. Öyleyse bir eline 15 kiloluk, diğer eline de 15 kilo, toplamda 30 kilogram taşımasında hiçbir sakınca yok. Peki her bir paketimizi 15 kiloluk yaptık. Toplamda ne kadar bir ağırlığımız var? 120 ile 150'yi toplarsak 270 kiloluk bir ağırlık söz konusu. Bunu bir elinde 15, diğer elinde de 15, toplam 30 kilo şeklinde taşıyabilir. Her defasında 30 kilo taşıdığından dolayı 9 defada bu taşıma işlemini bitirecektir. Cevabımız da C şıkkı yapacaktır. 13. sorumuz. Üniversite son sınıf öğrencisi olan Melih'in hafta içi 3 gün dersi vardır. Melih staj görüşmesi için bir iş yerinden 2 hafta sonraya dersinin olmadığı günlerden birine randevu almıştır. Aldığı randevunun saati 14.15'tir. Melih aldığı randevunun gününü ve saat kaçta olduğunu unutmuştur. Sadece gideceği haftayı ve randevu saatinin dakika kısmının 15 olduğunu hatırlamaktadır. Sadece hafta içi açık olan bu iş yerinin çalışma saatleri yukarıda verilmiştir. Melih staj görüşmesini hatırladığı bilgilere göre rastgele bir saatte gideceğine göre Melih'in doğru saatte iş yerinde olma olasılığı kaçtır? Evet arkadaşlar, önce şuna karar verelim. Hafta içi 3 gün dersimiz var ve iş yeri sadece hafta içi açık, yani 5 gün açık. 3 gününde dersimiz varsa dersimizin olmadığı gün sayısı ne olacaktır? 2 gün. Yani bu 2 günden birinde gitme ihtimali var. Gününü yakaladık, bu 2 günden biri. Gelelim saatine. Arkadaşlar saatinde sadece dakika kısmının 15 olduğunu hatırlıyor. Peki bu çalışma saatlerine baktığımız zaman 8.30-12 arası çalışma var. Bir de 13.30-17 arasında, yani 12 ile 12.00 ile 13.30 arasında iş yerinin kapalı olduğunu da unutmayalım. Peki randevuyu hangi saatlerde almış olabiliriz? 8.30'da açılmış. Öyleyse dakikası 15 olan en yakın saat nedir arkadaşlar? 9.15'tir.
Daha sonra 10.15'te randevu almış olabiliriz. 11.15'te almış olabiliriz. 12.15 çalışma saatlerinin dışına denk geleceğinden dolayı, yani bir bakıma öğle arasına denk geldiğinden dolayı kapalı. 13.15 yine dinlenmeye denk geldi. Öyleyse ne yapacağız? En yakın 14.15 olabilir. Sonra 15.15'te randevu almış olabiliriz ve 16.15. Bakın 17.15 çalışma saati 17'de bittiği için 17.15'i de alamayız. Evet, bu iki günden bir tanesinde bu 6 saatten birinde randevu alma ihtimalimiz var. Fakat 2 gündü. 6 birinci günden, 6 da ikinci günden olacağı için toplamda 12 ihtimal vardır. Yani tüm olası durumların sayısı 12'dir. Bunlardan rastgele bir saatte gideceğinden dolayı istenilen durum sayısı da 1 olacaktır. Cevabımız da 1 bölü 12 yani B şıkkı olacaktır. Arkadaşlar 14. sorumuz. ABC havuzları ve içlerinde bulunan su miktarları şekildeki gibidir. Havuzların üçünü de aynı anda açılan 1, 2, 3 numaralı musluklar doldurmaktadır. 1 numaralı musluklar 5 dakikada 2 litre, 2 numaralı musluklar 3 dakikada 3x litre, 3 numaralı musluklar 2 dakikada x kare litre su akıtmaktadır. Verilen bilgilere göre 1, 2, 3 numaralı musluklar aynı anda açılıp 10 dakika sonra kapatıldığında hangi havuzların içinde litre cinsinden biriken su miktarı tam kare ifade belirtir? Evet arkadaşlar, musluğumuz ne kadar açılı kalıyor? 10 dakika. Öyleyse bakalım havuzlara ne kadar su doldu? 5 dakikada 2 litre ise 10 dakikada 4 litre. 3 dakikada 3x, bakın 3'ün x katı. Öyleyse 10 dakikada 10x. 2 dakikada x kare ise 10 dakika açıyoruz, yani 2'nin 5 katı. X karenin 5 katı da ne olacaktır? 5x kare olacaktır. Öyleyse havuzların içerisinde dolan su miktarı bunların toplamı, yani 5x kare artı 10x artı 4. Peki havuzda bu kadar su vardı. Hadi altına yazıp toplayalım. Bakalım havuzda ne kadar su oldu. Arkadaşlar benzer terimleri toplarsak alt alta 5x kare x kare daha 6x kare artı 11x artı 10. Dikkat ederseniz buradaki sayılarımız tam kare sayı olmadığından dolayı A havuzunda oluşan su miktarı tam kare olmayacaktır. Öyleyse A olan şıklarımız gidecek. Bakın ne kaldı geriye? Yalnız B ve B ve C kaldı. Öyleyse B kesin olacaktır. Bunu denememize gerek yok. C olacak ise cevap D şıkkı olacak. C olmayacaksa B şıkkı olacak. Yani şıklardan da böyle faydalanabiliriz. Sadece C'yi denememiz yeterli. Peki C'nin içine akan su miktarı da yine 5x kare artı 10x artı 4. Peki havuzda ne kadar su vardı? Dikkat edelim. Eksi x kare.
Artı 6x artı 3. Evet arkadaşlar, topluyorum. 5x kare eksi x kare ne yapacaktır? 4x kare. 10x ile 6x'i toplarsak 16x. 4 ile de 3'ü toplarsak 7. Bakın arkadaşlar, buradaki sayımız tam kare bir ifade. Fakat buradaki sayı tam kare olmadığından dolayı C havuzuna dolan su da yine tam kare bir ifade oluşturmadı. Dolayısıyla C de olmayacak. C olmayınca geriye yalnızca B şıkkı kalacaktır. 15. sorumuz. Bir kutuda büyüklükleri aynı olan 4 mavi 6 yeşil bilye vardır. Bu kutudan rastgele seçilen bir bilyenin mavi olma olasılığı PA ile ifade edilmektedir. 1, 2 ve 3 ile numaralandırılmış kutular ayrı ayrı başlangıçtaki kutuya boşaltılıp kutudan rastgele bir bilye çekildiğinde bilyenin mavi olma olasılığı hesaplanmıştır. Buna göre numaralı kutulardan hangisi veya hangileri başlangıçtaki kutuya boşaltıldığında PA değeri artmıştır. Evet arkadaşlar, PA değerimiz neydi? Kutudan rastgele seçilen bir bilyenin mavi olma olasılığını PA ile ifade ediyoruz ve bunları teker teker bunun içerisine boşaltıyoruz. Hangi durumda mavi olma ihtimali, yani çekeceğimiz bilyenin mavi gelme ihtimali daha fazladır şeklinde soruluyor. Arkadaşlar önce başlayalım birinci kutumuzla. Bakın dikkat ederseniz bir tane mavi atıyoruz, iki tane yeşil renkte atıyoruz. Yani mavi sayısı az, diğer renk sayısı fazla. Öyleyse ne olacaktır? Mavi seçme ihtimalimiz daha da azalacaktır. Dolayısıyla 1'in olmaması lazım. Şıklarda 1 olan C şıkkımız gitti. 2'ye gelelim. Bakın ikinci kutumuzda 1, 2, 3, 4, 5 tane mavi var. 4 tane yeşil var. Dolayısıyla mavi daha fazla atıyoruz. Mavi daha fazla attığımızdan dolayı arkadaşlar ne olacaktır? Mavi gelme ihtimali artacaktır. Yani ikinci kutu şartımızı sağlar. Cevap şıklarında 2'nin olması lazım. Gelelim 3'e. Acaba 3 var mı yok mu? Arkadaşlar burada hataya düşmeyeceğiz. Bakın 3 tane mavi, 3 tane yeşil eşit sayıda atıldığından dolayı mavi seçme ihtimali aynı kalır diyemeyiz. Başlangıçtaki mavi ve yeşil sayıları eğer eşit olsaydı, bakın eşit değil. O zaman eşit sayıda 3 mavi, 3 yeşil atıldığından dolayı olasılık değişmeyecekti. Aynı ihtimalle mavi çekerdik. Fakat başlangıçtaki sayılar farklı olduğundan dolayı burada şuna dikkat edeceğiz. Başlangıçta PA değerimiz ne? 4 tane mavi, toplamda 10 tane top var. Peki 3 mavi, 3 yeşil eklersek ne yapar? 7 tane mavimiz olur. Toplamda 6 tane eklediğimizden dolayı 10 top vardı, 16 tane olur. Evet, burayı mecburen kıyaslama yapmamız gerekecek. Peki nasıl kıyaslama yapalım? Hemen paydaları eşitleyelim. 10 ile 16'yı 80'de eşitlemek için burayı 8 ile burayı da 5 ile çarpabiliriz. 8 çarpı 4 32.
5 kere 7 35. Bakın paydalar 80, ikisi de eşit olduğu için artık paydaları düşünmüyorum. Paydaları aynı olduğunda payı büyük olan daha büyük oluyordu. Yani 7 bölü 16 4 bölü 10'dan daha büyük oldu. Son durumda 3. kutudakileri boşalttığımız durumda mavi ihtimali daha da arttığından dolayı yalnız 2 değil 2 ile beraber 3. kutuda PA değerini artırmış olacaktır. Arkadaşlar 16. sorumuz. ABCD dikdörtgeninin alanı 7x kare eksi 3x artı 4 santimetre karedir. Meral ABCD dikdörtgeninin etrafını sarı kalem ile boyayarak KLMN karesini elde ediyor. Verilen bilgilere göre Meral'in boyadığı sarı bölgenin alanı santimetre kare cinsinden aşağıdaki ifadelerden hangisine eşit olabilir? Evet arkadaşlar, bize dikdörtgenin alanını 7x kare eksi 3x artı 4 şeklinde vermiş. Peki sarıyla boyadığımız bölge de burası. Bu ne anlama geliyor? Dikdörtgenin alanı ile sarı bölgenin alanını topladığımızda karenin alanına eşit olacak. Peki bu ne demek? Bulacağımız sonucun tam kare olması gerekiyor. Çünkü sonuçta bir kare oluşturmuş oluyoruz. Öyleyse başlayalım. 7x kare eksi 3x artı 4. Evet, A şıkkındaki ifademizi bunun altına yazalım ve toplayalım. 2x kare artı 9x artı 5. Topluyoruz. Ne yaptı? 9x kare. Eksi 3x ile 9x toplarsak artı 6x artı 4 artı 5 de 9 yaptı. Arkadaşlar bakalım acaba bu ifade bir tam kare sayı olabilir mi? 9x kare 3x'in karesi. Aralarda artı olduğu için artıyı koyuyorum. Burada da 9 olduğu için 9 da yine 3'ün karesi. Evet, acaba bu ifade bunun açılımı olabilir mi? Arkadaşlar 3x'in karesi 9x kare güzel. Fakat çarpımlarının iki katı bize 6x'i vermiyor. Bakın çarpımların iki katı ne yapıyor? 3x çarpı 3 9x. 2 katı 18x yapıyor. Dolayısıyla tam kare bir ifade olmadığı için bu ifademiz A şıkkı olamaz. Gelelim B şıkkına. 7x kare eksi 3x artı 4 dikdörtgenin alanı. Sarı bölgenin alanı B şıkkı, yani bu ifade acaba olabilir mi? Arkadaşlar bakın direkt topladığımızda 8x kare yaptı. 8x kare bir tam kare ifade olmadığından dolayı direkt olarak B şıkkında eleyebiliriz. Diğer kısımlara bakmaya gerek yok. Gelelim C şıkkına. 7x kare eksi 3x artı 4. Altına bu sefer eksi 3x kare artı 23x artı 21'i yazıyoruz C şıkkını ve topluyoruz. 7x kare eksi 3x kare ne yapar? 4x kare. Bakın bu tam kare bir ifade. Eksi 3x ile 23x'i toplarsak ne yapar? Artı 20x yapar. Artı 4 ile 21'i toplarsak o da 25. Evet, bu da bir tam kare ifade. Acaba bu 4x kare 2x'in karesi Artı 25 de 5'in karesi olduğundan dolayı acaba 2x artı 5'in karesinin açılımı olabilir mi? Birincinin karesi 4x kare. Çarpımlarının 2 katı 2x ile 5'i çarparsak 10x. 10x'i de 2 ile çarparsak bakın ne yapıyor? 20x. Çok güzel. Ortadaki ifademiz de tamam. 5'in karesi de 25. Evet arkadaşlar, bu ifademiz bir tam kare ifade olduğundan dolayı bize de o lazımdı. Çünkü dışarıdaki KLMN dörtgeni bir kareydi. Öyleyse cevabımız ne olacaktır? C şıkkı yapacaktır. Arkadaşlar 17. sorumuz. Nazlı dart oyununda kullanmak için aşağıda görseli verilen daire şeklindeki tahtayı hazırlıyor. Tahtaya isabet eden bir okun mavi veya yeşil bölgeyi vurma olasılığının eşit olduğu biliniyor. Tahtadaki küçük dairenin yarıçapı 8 cm olduğuna göre büyük dairenin yarıçapı kaç santimetredir? Arkadaşlar bakın şuradaki ifadeye dikkat edelim. Tahtaya isabet eden bir okun mavi veya yeşil bölgeyi vurma olasılığı eşitmiş. Bu ne anlama geliyor? İçerideki bu mavi bölgenin alanı arada kalan yeşil bölgenin alanına eşit olacaktır. Peki içerideki bölgenin bize yarıçapı 8 santimetre olan bir daire olduğunu söylemiş. Arkadaşlar dairenin alanı neydi? Pi r kare ifadesiyle yakalıyorduk, öyle değil mi? Pi'yi 3 olarak vermiş. R'miz 8. 8'in karesi 64 yapacaktır. 64'ü de 3 ile çarparsak 192 santimetre kare olarak içerideki mavi bölgenin alanını bulmuş oluyoruz. Peki arkadaşlar yeşil bölgenin alanı da 192 olacağından dolayı içerisi de 192 mavi. Arada kalan bölge de 192 olacağından dolayı dışarıdaki dairemizin alanı 2 tane 192 384 santimetre kare yapacaktır. Öyleyse büyük dairemizin alanı 384 santimetre kare ise acaba yarıçapı ne olacaktır? Aynı formülü kullanıyoruz. Pi r kare ifadesi pi 3 olduğundan dolayı 384'ü 3'e bölecek olursak buradan r kare ifadesini 128 olarak bulabiliriz. Bize r'si lazım. Her iki tarafı kök içerisine aldığımızda r kök 128 olacaktır. 128'de 64 çarpı 2 olduğundan dolayı 64 dışarıya 8 olarak çıkacak. 2 kökün içinde kalacak ve yarıçapta A şıkkı olacaktır. 18. sorumuz. Kemal elindeki kırmızı ve mavi ipleri hiç koparmadan aşağıdaki gibi kendi aralarında özdeş ikişer çember oluşturmuştur. Kırmızı iple oluşturulan çemberlerin yarıçapı 2x birim, mavi iple oluşturulan çemberlerin yarıçapı 3y birimdir. Daha sonra Kemal bu kırmızı ve mavi iplerin tamamı ile aşağıdaki kareleri elde ediyor. Elde edilen karelerin arasında kalan taralı bölgenin alanını gösteren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Evet arkadaşlar, önce elimizde Kırmızı ve mavi iplerin uzunluğu ne kadar onu bulalım. Yarıçapı 2x olduğundan dolayı bakın çemberin çevre formülü verilmiş. Çevre 2, pi'yi de 3 alın demişler. Pi yerine 3 yazdık. 2pi. Yarıçapımız 2x, çarptığımız zaman ne olacaktır? 6, 6 kere 2 12. Bir tane kırmızı çemberin çevresi 12x olacaktır. 2 tane olduğundan dolayı bunun çevresi de 12x. Toplam kırmızı ipimizin uzunluğu 24x olacaktır. Peki arkadaşlar, kırmızı iple kırmızı bir kare yapıyor. Çevresi 24x olan karenin bir kenarı 24x'i 4'e bölersek 6x olacaktır. Evet, içerideki karemizin kenarları 6x. Peki maviye gelelim. Yarıçapı 3y. Çevresi 2 pi r. Bakın çarptığımız zaman ne yaptı? 18y yaptı. Yani buradaki çemberin çevresi de 18y. Buradaki çemberin çevresi de 18y. Topladığımız zaman mavi ipimizin uzunluğu da 36y yaptı. Bundan da bir kare yapıyoruz. 36y'yi 4'e bölecek olursak bir kenarımız ne olacaktır? Her biri 9y yapacaktır. Bizden nereyi istiyor? Bu arada kalan bölgenin alanını nasıl buluruz? Dışarıdaki karenin alanından içerideki karenin alanını çıkartırız. Evet arkadaşlar, dışarıdaki karenin bir kenarı 9y olduğundan dolayı alanı 9y'nin karesi eksi içerideki karenin bir kenarı 6x olduğundan dolayı alanı 6x'in karesi. Şıklara baktığımız zaman bu şekilde yok. Fakat dikkat ederseniz buradaki ifade 2 kare farkı. 2 kare farkını biz nasıl yazabiliyorduk? Üzerindeki ikileri kaldırıyorduk. İfadelerimizi bir eksili 9y eksi 6x, bir de artılı 9y artı 6x şeklinde yazabiliyorduk. Bu ifadenin aynısı da D şıkkında bulunmakta. 19. sorumuz. Ümit, kareköklü rasyonel sayıların toplamı ile tam kare sayı elde etme ödevi için yukarıdaki iki tabloyu oluşturuyor. Fakat iki tane sayının yerlerini yanlış tabloya yazdığını fark ediyor. Ümit hangi iki sayının yerini karşılıklı olarak değiştirirse tablolardaki sayıların toplamı tam kare sayıya eşit olur. Evet arkadaşlar, öncelikli olarak buradaki köklü sayılarımızı kökten çıkartalım. 0,01 1 bölü 100 demektir. 1 dışarıya 1 olarak çıkar. 110 olarak çıkacaktır. Yani 1 bölü 10'dan dolayı 0,1'e eşit. Aynı mantığı kullandığımızda 25 bölü 100 0,5 olarak dışarıya çıkacaktır. 1,21 121 bölü 100 121 11 olarak çıkar. %10 olarak çıkar. 11'i 10'a bölersek 1,1 yapacaktır. Bu tarafa geçersek 256 16'nın karesi yani 16 olarak çıkar. 110 olarak çıkar. 16'yı 10'a bölersek 1,6 olarak çıkacaktır. 16 4 olarak çıkacak. %10 olarak 4 bölü 10'dan 0,4.
169 bölü 100 olarak düşünüyorum. 169 13 olarak çıkar. 110, 13 bölü 10 da 1,3 yapacaktır. Peki bunları topladığımız zaman tam kare ifade olmasını istiyor. Topluyoruz. 1, 5, 6, 1 daha 7. Tam kısmı da 1. Evet, buranın toplamı 1,7 yaptı. Peki buraya gelelim. Topladığımız zaman 6, 4 daha 10, 3 daha 13'ün 3'ü elde var 1. Virgülü koyuyoruz. 1, 1 daha 2, 1 de elde 3. Peki şimdi sayılardan ipucu almaya çalışalım. Topladığımız zaman buranın da tam kare, buranın da tam kare olmasını istiyor. Peki arkadaşlar, bu sayılarımızın en yakın olduğu tam kare ifadeler nelerdir? 3,3 en yakın tam kare 4'e yakın. 1,7 de kendisine en yakın tam kare sayımız 1. Acaba ben hangi işlemleri yaparsam bu tarafı 1, bu tarafı 4 yapabilirim? Arkadaşlar bu tarafı 1 yapabilmek için 0,7 azalacağız. Bu tarafı 4 yapabilmek için 3,3'ü, bunu da 0,7 artırmaya çalışacağız. Peki sayılara baktığımız zaman burada 1,1 var. Burada 0,4 var. İkisi arasındaki fark arkadaşlar nedir? 0,7'dir. Bakın bunu bu tarafa alırsak 3,3 toplamı vardı. 1,1 eklersek 4,4 yapar. 0,4'ü karşı tarafa atarsak bakın ne yaptı? 4'ü yakaladık. Peki burada ne oluyor? Normalde 1,7 idi. 1,1'i karşı tarafa atarsak çıkartalım 1,1'i. Ne yaptı? 0,6. Fakat bu tarafa ne geliyor? 0,4 geliyor. 0,4'ü de bununla toplarsak bakın ne yapacaktır? 1 tam yapacaktır. Aradığımız sayıları bu şekilde bulabiliyoruz. Peki ne yaptık? 1,21'i karşıya attık. Karşıdaki 0,16'yı da bu tarafa attık. Yani bu ikisi yer değiştirdiler. Cevabımız da B şıkkı oldu. Arkadaşlar 20. ve son sorumuza geldik. Daire grafiği Murat'ın bir günde çözdüğü matematik, fen bilimleri ve Türkçe sorularının dağılımını göstermektedir. Murat, fen bilimleri ve Türkçe dersinden bir günde toplam 140 tane soru çözmüştür. Derslere göre çözdüğü soruların doğruluk yüzdesi %90 ile en fazla Türkçe dersine aittir. Verilen bilgilere göre Murat'ın çözdüğü matematik sorularından en az kaç tane yanlışı vardır? Arkadaşlar, fen ve Türkçe dersinden bir günde 140 tane soru çözüyormuş. Peki fen ile Türkçenin merkez açısının toplamı ne yapacaktır 360'a tamamlamak için? 280 derece yapacaktır. Türkçe ile fenin toplamı 140 olarak verilmiş bize. Yani 240 derecenin yarısı. Öyleyse 80 derece matematiğin merkez açısı ise matematikten 80'in yarısı 40 tane soru var. Evet.
Bizden ne istiyor? Matematikten sorularından en az kaç tane yanlışı vardır? Önemli olan ifademiz de burada. Doğruluk yüzdesi %90 ile en fazla Türkçe'de. Bu ne anlama geliyor? Demek ki matematikteki doğru cevap yüzdesi %90'dan daha az olmalı. Peki %90 olsaydı hemen hesaplayalım. 40'ın %90'ı, sıfırlar şut, bunlar da şut. Ne yaptı? 36 doğru yaptı. 36 doğrusu varsa 40 tane matematik sorusu olduğundan dolayı 4 yanlışı olur. Fakat dikkat edelim. Böyle bir durumda %90 doğru yapmış oluyor. %90 ile en fazla Türkçeydi. Öyleyse %90'dan daha az olması için 36 doğrusu değil de en fazla 35 doğrusu olur. Yanlış sayısı da 4 tane değil de 5 tane olacaktır. Cevabımız da C şıkkı yapacaktır. Evet arkadaşlar, bu sorumuzla beraber 11. köprü denememizin matematik sorularının çözümünü bitirmiş olduk. Bir başka dersimizde tekrar görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup, yorum yapıp, like atarak destek olmayı unutmayalım. Herkese iyi günler.